Diziler ve seriler test soruları 49. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. If 2 üzeri k artı 2 üzeri 2k artı 2 üzeri 3k artı nokta nokta eşittir 1 bölü 2, then k eşittir ne? Bize bir sonsuza giden toplama işlemi vermiş ve bunun sonucunun 1 bölü 2 çıktığını vermiş. Buradan üstel ifadelerin toplandığını görüyoruz. Yani bu bir geometrik seri. Geometrik seri. Sonucunun sabit sayı çıktığını görüyoruz. Bir geometrik serinin toplamının sonucu sayı çıktıysa bu yakınsak bir geometrik seri. Yakınsak geometrik seri olması lazım. Bunun anlamı ne? Yani bunun R'sinin ortak çarpanının mutlak değeri kesinlikle ve kesinlikle birden küçük olmalıdır. Ve bu durumda da bu serinin toplamı A1 bölü 1 eksi R formülüyle hesaplanır. Şimdi biz burada R'yi tespit edelim. 2 üzeri K'dan 2 üzeri 2K'ya geçerken yaptığımız çarpma işlemi 2 üzeri K'dır. 2 üzeri K ile çarparsak 2 üzeri 2K'ya ulaşırız. Buradan buraya geçerken tekrar 2 üzeri K ile çarparsak 2 üzeri 3K'ya ulaşırız. Yani bizim ortak çarpanımız 2 üzeri K. İlk terimimiz ne bizim burada? A1. O da 2 üzeri K. Buradaki 2 üzeri K'nın sonucu birden küçükmüş ki bu toplamın sonucu sabit sayı çıkabilmiş olsun. Ve bu formül kullanılmış olsun. Şimdi bu formülü kullanıp onun sonucunu 1 bölü 2'ye eşitleyerek bu K'nın ne olduğunu bulmuş olacağız. 2 üzeri K, A1'i koyduk yerine, bölü 1 eksi R'yi koyduk. 2 üzeri K eşittir 1 bölü 2 dedik. Yapalım içler dışlar. 2 çarpı 2 üzeri K eşittir 1 eksi 2 üzeri K. Şu 2 üzeri K'yı da bu tarafa atalım. 2 çarpı 2 üzeri K artı 2 üzeri K eşittir 1 oldu. Burada 2 tane 2 üzeri K, burada da bir tane var. 3 tane 2 üzeri K eşittir 1 oldu. 3'ü bu tarafa bölü olarak geçirelim. 2 üzeri K eşittir 1 bölü 3. 2'nin bir üssü 1 bölü 3 vermez. Cevap logaritmalı çıkacak demektir. 2'yi bu tarafa gönderdiğimizde K eşittir logaritma 2 tabanında 1 bölü 3 olur. Şıklara bakalım, var mı bu? Yok. Logaritmalarda da bir oyun yapılmış. Üssü olan 1 bölü 3'ü 3 üzeri eksi 1 yazmışlar. Ve bu eksi 1 üssünü de başa atmışlar. Eksi logaritma 2 tabanında 3 bizim K'mızın değeridir. Cevabımız D şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.